Sevgili öğrenciler, öğretici metinler konusunda temel kavramlar nelerdir? Hemen onlara bakalım. Öğretici metinlerde temel kavramlar metin ve zihniyet, yapı, ana düşünce, dil ve anlatım, metin ve gelenek, anlam ve yorum, metin ve yazardır. Öğretici metinlerde temel kavramlar, öne çıkan özellikler bunlar. Peki öğretici metinlerde kazanımlarımız nelerdir? Hemen onlara bakalım. İşte kazanımlarımız. Öğretici metinlerden hareketle metnin oluşmasına imkan sağlayan zihniyeti belirleme, metnin yapısını çözümleme, metnin ana düşüncesini bulma, metnin dil ve anlatım özelliklerini açıklama, metnin gelenek ve ilişkisini belirleme, metnin anlamıyla ilgili çıkarımlarda bulunma, metni yorumlayarak güncelleştirme, yazar ile metin arasındaki ilişkiyi sorgulama, öğretici metinleri okuma ve çözümleme kazanımlarımız. Şimdi ayrıntılara geçelim. Öğretici metinlerin temel amacı bilgi vermektir. Dolayısıyla öğretici metinlerde bilgi verme ön plana çıkar. Bu nedenle öğretici metinlerde sanatsallık ikinci derecededir. Şimdi öğretici metinlerle ilgili ayrıntılara geçebiliriz. Öğretici metinler bilgi verme amacıyla düzenlenir. Bunlarla sağlanan iletişimin amacı bilinmeyen bir konuyu açıklamak, bir yer veya olay hakkında bilgi vermek, bir düşünceyi, duyguyu, görüşü bildirmektir. Bu metinler ele aldığı konulara göre çeşitli türlere ayrılır. Bu türlerin hepsinin konuyu ele alış biçimi ve üslubu farklılık gösterir. Günlük hayatın gerçeklerini, tarihi olayları, felsefi düşünceleri, bilimsel gerçekleri ifade eden metinler de bu gruba girer. Sevgili öğrenciler, öğretici metinler ele aldıkları konulara göre değişik türlere ayrılır. İşte o değişik türlerden birincisi tarihi metinlerdir. Öğretici metinler içerisinde tür bakımından genel anlamda bilgi verme amaçlandığında tarihi metinler bir yönüyle ön plana çıkar. Peki tarihi metinlerdeki ayrıntılar neler? Hemen onlara bakalım. Tarih olaylarının ele alındığı, anlatıldığı metinlerdir. Başka bir deyişle geçmişe ışık tutmaya yarayan ve belgeye dayanan metinlerdir. Bu metinlerde yazar olayları belgeler ışığında yorumlar. Tarihi metinlerde öne çıkan en önemli araç belgelerdir. Yazar belgelere dayalı olarak tarihi bir olayı ayrıntılarıyla ortaya koyar. Tarih belge ilişkisi bu yönüyle önemlidir. Bir başka çeşit felsefi metinler. Peki felsefi metinlerdeki ayrıntılar neler? Onlara bakalım. Felsefi konuları ve felsefenin varlık, bilgi, değer gibi konularını ele alan metinlerdir. Felsefe sözcüğü sevgi anlamına gelen Yunanca philia sözcüğüyle bilgi anlamına gelen Yunanca sofya sözcüğünden meydana gelmiştir. Dolayısıyla felsefe bilgi sevgisi demektir. Felsefenin üç temel problemi olan varlık, bilgi, değer konularında felsefi dikkatle kaleme alınmış metinlere felsefi metin adı verilir. Felsefede değer, varlık gibi konular ortaya konur. Bir başka metin çeşidi bilimsel metinler sevgili öğrenciler. Bilimsel metinlerde de deneysel özellikler ve kesinlik, nesnellik ön plandadır. İşte ayrıntılar. Bilimsel araştırmaları açık ve kesin bir dille, delillere dayandırarak anlatan metinlerdir. Bu yazılarda açıklık ve kesinlik önemlidir. Alanında gerekli donanıma sahip kimseler tarafından kolayca anlaşılacak şekilde yazılır. Bu yazıların en önemli amacı bilimsel iletişimi gerçekleştirmektir. Bilimsel metinlerde amaç bilimsel iletişimi gerçekleştirme ve bu doğrultuda kaleme alınan eserler ön plandadır bilimsel metinlerde. Bir başka metin çeşidi gazete çevresinde gelişen metinler. Gazetenin ortaya çıkmasıyla bir takım metinler de ortaya çıkmıştır. Şimdi ayrıntılara bakalım. Gazetenin ortaya çıkmasıyla birlikte gazetelerde yayınlanmaya başlanan belirli metin türleri de gelişmiştir. Makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, röportaj gibi türler gazete çevresinde oluşan metinlerdir. Gazetede yazılan yazılar olarak ortaya çıkan ve edebiyatımıza da Batı edebiyatından geçen yazınsal türler arasında gazete çevresinde gelişen bu metinler deneme, eleştiri, makale, fıkra, sohbet, röportaj gibi değişik biçimlerde, değişik yazınsal türler olarak karşımıza çıkar. Bir başka metin çeşidi kişisel hayatı konu alan metinlerdir. Kişisel hayatı konu alan metinler deyince de hemen akla biyografi ve otobiyografi gelir. Şimdi ayrıntılara bakalım.
Yazarın yaşamını yansıtan veya yaşamından beslenen metinler bu gruba girer. Hatıra yani anı, gezi yazısı, biyografi, mektup, günlük gibi kişisel hayatla ilgili olan metinler bu şekilde isimlendirilir. Öğretici metinlerde metin ve zihniyet ilişkisi nasıldır? Hemen ona bakalım. Her metin yazıldığı dönemin sosyal, ekonomik, siyasi yapısını, sanat anlayışını yansıtır. Öğretici metin yazarları da edebi metin yazarları gibi dönemlerinin zevk, anlayış ve problemlerine kayıtsız kalamaz. Dönemlerinin anlayışlarını bütünü içerisinde kendi tercihlerine göre metinlerinde ortaya koyarlar. Ayrıca birçok okuyucunun kabul ettiği veya karşı olduğu değerler dünyasını da metinlerini oluştururken göz ardı etmezler. Sevgili öğrenciler, metin ve zihniyet ilişkisinde tıpkı edebi metinlerde olduğu gibi öğretici metinlerde de yazarlar dönemindeki olaylara, sosyal değerlere, halkın yaşayışına, halkın gelenek ve göreneklerine kayıtsız kalmamışlardır ve bunlara eserlerinde yer vermişlerdir. Ayrıntıya devam ediyoruz. Dönemin zihniyeti metne değişik şekillerde yansır. Metnin yazıldığı dönemdeki çeşitli anlayışlar kendine özgü zihniyetle zemin hazırlanır buna. Dönemin getirdikleri sosyal şartlar ve kişisel özellikler iç içe girerek metinle bütünleşir. Böylece eser metni oluşturan kişinin ve döneminin damgasını taşır. Dönem ve zihniyet ilişkisinde yazarın kendi duyuş, düşünüş ve yorumlarıyla dönemin şartları, sosyal olaylar bir araya gelir ve metinde bunlar kendini gösterir. Öğretici metinlerde metin ve yapı ilişkisine hemen bakalım. Metnin yapısı kendi içinde anlam bütünlüğü olan birimlerin bir düzene bağlı olarak birleşmesi sonucu olur. Bu birimler paragraflardır. Ayrıca paragraflar da kendi içinde anlam birliğine sahip cümle kümelerinden oluşur. Başka bir deyişle anlatılmak isteneni en iyi ifade etme düşüncesi, güzel ve etkili söyleme kaygısı yapıyı oluşturur. Yapı ve anlam bir bütündür. Metnin yazıldığı bağlam ve birimler arasında kurulan ilişki ağı son derece önemlidir. Yapı ve anlam öğretici metinlerde bir bütünlük ortaya koymalıdır. Metnin oluşturmasın, metnin oluşturulmasında paragraf bu ilişkiyi ortaya koyar. Paragraf da kendi arasında anlam ilişkisi olan, anlam bütünlüğü olan, sözcükler arasında ilişkiler bulunan, düşünce birliği olan ifadelerle ortaya konur. Bir başka ilişki metin ve ana düşünce.
Metin ve ana düşüncede okuyuculara bilgi vermeyi amaçlayan bir yöntem ve bu metnin ana düşüncesinde anlatılmak istenen çeşitli anlatımlarla, değişik yöntemlerle ortaya konur. İşte ayrıntılar. Okuyucuya bilgi vermek amacıyla kaleme alınan öğretici metinlerde anlatılmak istenen düşüncenin açık ve anlaşılır olması gerekmektedir. Bu tarz metinlerde metnin tamamının iletmek istediği bir düşünce söz konusudur. İşte metnin tamamının iletmek istediği bu düşüncenin en kısa ve yoğun ifadesine ana düşünce adı verilir. Her metnin bir iletmek istediği mesaj vardır, anlatmak istediği düşünce vardır. Bu düşünce en kısa ve veciz bir şekilde ortaya konur. Buna metnin ana düşüncesi adı verilir. Metin, dil ve anlatım ya da üslup ilişkisi nasıldır? Hemen ona bakalım. Öğretici metinlerde sözcükler ve cümleler ilk anlamlarıyla metinde yer alır. Bu da metnin açık ve anlaşılır olmasını sağlar. Bununla birlikte bu metinlerde metnin dili anlatılmak istenen düşünceye, anlatım türüne ve hitap edilen okuyucuya göre değişiklik gösterir. Sevgili öğrenciler, öğretici metinlerde bilgi verme amaçlandığı için genellikle kullanılan kelimeler herkesçe, sözcüklerin herkesçe bilinen anlamlarıyla, ilk anlamlarıyla ortaya konur ve bu şekilde anlatılmak istenen veciz ya da açık bir şekilde, sade bir şekilde ortaya konur. Bir başka ilişki metin ve gelenek ilişkisi. Peki metin ve gelenek ilişkisinde ayrıntılar neler, ona bakalım. Her kuşak kendi döneminin zevk, anlayış, düşünce, görgü, bilgi birikimi ve duyarlılığından yararlanır. Edebiyat alanında da durum aynıdır. Edebiyatın bütün alanlarında şiir, roman, öykü, tiyatro, deneme gibi öncü olanların sonrakiler üzerinde etkisi vardır. Bu etki dönemin koşullarına göre dönüşerek ve gelişerek devam ettiğinden gelenekteki sürekliliği sağlar. Metin ve gelenekte bir birikim, sanatsal anlamda bir birikim söz konusudur ve bu birikim kuşaktan kuşağa bir şekilde aktarılır. Ve günümüz sanatçıları, günümüz yazarları da bu geleneğin ortaya koyduğu faydalardan bir şekilde yararlanır. Bir başka ilişki metin ve anlam. Peki metin ve anlamdaki ayrıntılar neler? Hemen ona bakalım. Öğretici metinlerde yazar metni oluştururken sözcüklerin genellikle herkesçe bilinen anlamlarından yararlanır. Bu metinlerde anlatılanlar gerçek hayattaki nesnelerle, varlıklarla, durumlarla, olaylarla ve olgularla sıkı bir ilişki içerisindedir. Hayal gücünden hemen hemen hiç yararlanılmaz. Genellikle mantık ölçüleri içinde gelişen ve açıklamaya dayanan anlatım biçimi söz konusudur.
Sevgili öğrenciler, buradaki metin ve anlam ilişkisinde günlük dilde kullanılan kelimeler genellikle tercih edilir ve yazar günlük hayatla, hayatın içinden hayatla, halkla içli dışlı olarak metnini ortaya koyar. Bu nedenle dil anlaşılırdır. Metin ve yazar ilişkisi nasıl, ona bakalım. Öğretici metinlerde de edebi metinler gibi yazarından izler taşır. Öğretici metinlerde bilgi birikimi, deneyimleri, yaşama bakış açısı, dünya görüşü metne bir şekilde siner. Metnin dili, metni oluşturulduğu döneme bağladığı gibi yazarın iç dünyasına da bağlar. Yani metnin dili ve anlatım biçimiyle yazar arasında bir ilişki olduğu açıktır. Her yazar kendi döneminin kültür ve bilgi birikiminden hareketle ele aldığı sorunlar üzerinde durur ve bunları metnine yansıtır. Metin ve yazar ilişkisinde sevgili öğrenciler, edebi metinlerde olduğu gibi eserlerde ortaya çıkan öğretici eserlerde, öğretici metinlerde yazarın kendisinden, kendi hayatından, kendi duygusundan, düşüncesinden izler görmek mümkündür. Devam edelim. Metin ve yorum. Öğretici metinler kendi içerisinde tamamlanmış bütün olarak okurun karşısına çıkar. Bu metinler bilgi ve haber vermek, ikna etmek, uyarmak, düşündürmek, yönlendirmek, tanıtmak gibi amaçlarla yazılmıştır. Bu amaçlardan biri çevresinde oluşturulmuş her metin bir ana düşünceyi ifade eder. Okur bu metinleri yapı, ana düşünce ve anlatım çerçevesinde yorumlar. Yazar bilgi vermek, ikna etmek, uyarmak, düşündürmek, yönlendirmek ve tanıtmak amacını bir metnin ölçüleri içinde açıkça ifade eder. Okur da aldığı bilgiyi, uyarıyı, düşünceyi, yönlendirmeyi ve tanıtmayı bulduğu anlamla ve amaçla ilişkilendirerek bir yoruma ulaşır. Metin yorum ilişkisinde yazar okurla bir ilişki içerisindedir. Anlatmak istediklerini açık bir şekilde ortaya koyar. Okur da kendi seviyesine göre bu anlatılanları yorumlar ve ondan bir anlam, değişik anlam şekilleri çıkarabilir. Sevgili öğrenciler, öğretici metinleri okuma nasıl olur? Aslında öğretici metinleri okumada, öğretici metinlerden faydalanmada bir metne başlanıldığında zihindeki soru şu olmalıdır. Yazar bu metinde neyi anlatmayı amaçlamıştır? Ya da yazar bu metinde ne üzerinde durmaktadır? İşte ayrıntılar. Bir metni anlayarak okumak için bu metnin konusu nedir? Bu metinde yazarın okura iletmek istediği ne olabilir gibi sorular sormak gerekir. Ancak bu tür okumayla metni daha iyi anlar ve değerlendiririz. Bunun için öğretici metinleri anlayarak okumada işlenen konunun bulunması, yazarın iletisinin belirlenmesi, metnin dil ve anlatım özelliklerinin incelenmesi dikkat edilmesi gereken özellikler olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet sevgili öğrenciler, burada öğretici metni anlamada önce konu, sonra yazarın vermek istediği mesaj ve bu bağlamda da okurun kazanımları neler olmalı? Bir metni, öğretici metni incelerken okuma yönteminde bunlara dikkat edilmeli. Sevgili öğrenciler, öğretici metinlerle sanatsal metinler arasındaki farklılıklar nelerdir? Hemen onlara bakalım. Tablomuzda şu şekilde. Öğretici metinlerde okuru bilgilendirme söz konusudur. Yani bilgi verme amacı güdülür. Bunun yanında öğretici metinlerde kurmaca özellikler değil, gerçekler dile getirilir. Peki sanatsal metinde durum nedir? Okuyucuya estetik zevk vermek amaçlanır sanatsal metinlerde ve sanatsal metinlerde bilgilendirme amacı yoktur. Bilgilendirme amacı olmadığı gibi burada şu özellikte, yani kurmaca, öğretici metinlerin kurmaca olmama özelliğine karşın sanatsal metinlerde kurmaca özelliği vardır. Farklara karşılaştırma olarak devam ediyoruz. Gerçeklik ön plandadır. Açıklayıcı anlatım türüyle kaleme alınır. Açık ve sade bir dille yazılır. Üslup kaygısı yoktur. Sanatsal kaygı yoktur. Ve sevgili öğrenciler, öğretici metinlerde dil göndergesel işlevinde kullanılır. Bunun altını çizelim. Peki sanatsal metinlerdeki durum ne? Ona devam edelim. Sanatsal metinlerde okuyucuda sanatsal zevkin, yazınsal hazın yanında okuyucuda bir merak uyandırma durumu söz konusudur. Yani yazar okuru meraklandırarak etkileyicini, eser üzerinde etkileyiciliğini, sürekliliğini artırmak ister. Dil sanatsaldır, üslup kaygısı vardır. Öğretici metinlerde bilindiği gibi, burada bir önce ifade etmiştik, sanatsal kaygı, üslup özellikleri çok da dikkate alınmaz. Ancak edebi metinlerde dile önem verilir, üslup çok önemlidir, sanatsallık göz ardı asla göz ardı edilmez. Devam ediyoruz.
Öyküleyici ve betimleyici anlatım türüyle kaleme alınır. Kişi, zaman, mekan, olay ögeleri değiştirilebilir. Olaylar gerçek ya da kurmaca olabilir. Hayallere ve mecaz anlatımlara yer verilir. Sanatlı ve mecazlı bir dil kullanılır. Sevgili öğrenciler, sanatsal metinlerde, edebi metinlerde dil genellikle sanatsal, şiirsel işlevinde kullanılır. Öğretici metinlerde göndergesel işlevde, sanatsal metinlerde ise şiirsel işlevinde kullanılır dil.